Selamlar, merhabalar sevgili dostlar. Üç kelime bir hikayemiz var bugün, bu akşam yine. Evet, üç kelime bir hikaye. Ali Bey, bugün hangi kelimeler var? Bugünkü kelimeler arkadaşlar, başlıkta gördüğünüz kelimeler. Ve şimdi buraya da koyuyorum. Evet, üç kelime bir hikaye. Bu arada <clears throat> bugün güzel bir gün ve bugün Perşembe. Evet, bugün Perşembe. Instagram'da bu canlı yayın YouTube'da izliyorsanız, sonra izliyorsanız bu YouTube'da canlı yayın değil. Hoş geldin It's Julik, Sumaya, Agnes, Paolo Rubio, hoş geldin, merhaba. Aleykümselam Abol. Ben süperim, bomba gibiyim, iyiyim. Bugün üç kelimemiz ve bir hikayemiz için tekrar geldim. Yaklaşık 20 dakika hikaye anlatmak istiyorum. Ve bu hikayelerin kelimeleri arkadaşlar yan tarafta veya aşağıda olacak. Bu kelimeleri siz lütfen kontrol edin, tamam mı? Ve hikayenin içinde yeni kelimeler de olacak. Evet. Yani ben bir hikaye anlatıyorum. Ben bir hikaye anlatıyorum ama içinde farklı kelimeler de var. Sakin anlatıyorum, yavaş anlatıyorum. Ali Bey, bu hangi seviye? A2, B1, B2. Yani A2 için belki çok süper değil ama A2 olan arkadaşlar birçok kelimeyi anlayabilir. Birçok kelimeyi anlayabilir. Dinlemek çok iyi bir pratik arkadaşlar. Tamam. Merhaba Marium Ali, hoş geldin. Raha merhaba. Evet, Sihiva diyor ki C1'im ben. Oo, C1. Sihiva, konuşalım bugün. Bir C1'i test etmek isterim. Çünkü bazı kişiler mesela ben C1'im, ben B2'yim diyorlar ama konuşurken onlar farklı seviyede. Evet arkadaşlar, Asat hoş geldin, Mopatsa hoş geldin, Kadelis hoş geldin, Zahra hoş geldin. Çok fazla hoş geldin diyebilirim. Bu yüzden herkes hoş geldi ve başlıyoruz arkadaşlar. Ben çok iyiyim, ben çok iyiyim. Nesrin, ben B1'e başladım. Hayırlı olsun Nesrin. Başlamak AE ile çalışıyor Nesrin Hanım. Ben B1'e başladım. Tamam, dikkat. Şimdi Evet, Ali diyor ki hocam sizi Fi dizisinde gördüm. İnanmıyorum. Evet doğru, ben o dizide oynadım. Hatta birçok dizide oynadım. Çünkü benim hobim aktörlük yapmak. Fiil aktörlük yapmak benim hobim. Ara sıra oynuyorum. Bazen oynuyorum. Ara sıra, bazen. Aynı. Ara sıra oynuyorum. Bazen oynuyorum. Ave Murtaza hoş geldin. Evet, Kadafils. Ben çok iyiyim. Teşekkür ederim. Bu arada sizin Türkçe öğrenen arkadaşlarınız varsa lütfen onları etiketleyin, onları çağırın buraya. Onlar da bu hikayeyi dinlesinler. Evet, başlıyoruz. Çalışmak fiili. Bir numara çalışmak. Bu arada benim koltuğum rahat değil. Şimdi rahat. Oh. Koltuğum şimdi rahat. Evet dostlar. Bir çalışmak fiili. Kelimeler burada yazıyor veya burada yazıyor veya burada yazıyor. Bir çalışmak çok kolay biliyorsunuz çalışmak. Türkçe'de başka bir kelime daha var çalışmak ile ilgili. Mesela benim arabam var. Benim arabam var ve ben oturdum, anahtarı soktum, çevirdim veya start stop var. Araba çalışmıyor. Çalışmak, nasıl çalışıyor araba? Araba çalıştı. Ama bir problem var. Araba çalışmıyor. Ne yapacağız? Bu da çalışmak arkadaşlar. Veya başka bir şey, başka bir şey. Evde televizyon var. Ben televizyonu açıyorum, tamam mı? On. Televizyonu açıyorum. Aa, elektrik var. Televizyon çalışmıyor. Bu da çalışmak veya çalışmamak. Veya mesela ben odada oturuyorum ve banyodan ses geliyor. Banyodan ses geliyor. Anne bu ses ne? Anne bu gürültü ne? Oğlum çamaşır makinesi çalışıyor. Çamaşır makinesi çalışıyor. Evet.
Biz buna da arkadaşlar çalışmak diyoruz ve mesela ben üniversitede çalışıyorum. Ben bir firmada çalışıyorum. Ben bu fabrikada çalışıyorum. Bu da başka bir çalışmak fiili. Mesela mouse var arkadaşlar. Mouse. Mouse. Allah Allah. Mouse çalışmıyor. Neden acaba? Allah Allah. Mouse çalışmıyor. Biz buna fare demiyoruz arkadaşlar. İngilizce olarak kullanıyoruz. Yani bazı insanlar belki fare diyorlar ama biz buna fare <clears throat> demiyoruz. Evet, Nesrin yazdı. Süper Nesrin. Geçen hafta telefonum bozuldu. Artık çalışmıyor. Nesrin, çok iyi cümle. Teşekkür ederim. Evet. Çok iyi. Milana teşekkür ederim. Niye зажигается на русском языке? Evet, çalışmıyor. Gazit hoş geldin. Fatime Hanım hoş geldin. Şimdi devam ediyorum. Bir, çalışmak bitti. 2 numara değiştirmek. Değiştirmek. Ben bunu yeni aldım mesela. Yeni aldım ama problem var. Çalışmadı. Çalışmadı. Bir gün sonra gittim. Elektronik market. Burada ben bunu değiştireceğim. Şimdi değiştireceğim. Affedersiniz. Konuşuyorum. Dinleyin. Affedersiniz. Bu mouse çalışmıyor. Değiştirmek istiyorum. Başka mouse almak istiyorum. Olur mu? Mümkün mü? Olur, olur. Aa, olur dedi. Tamam, teşekkür ederim. Bu Lenovo, ben HP istiyorum. Olur mu? Olur, olur. Tamam, teşekkür ederim. Buyurun. Oo, sağ olun. Yeni mouse, güzel. Heh, ben değiştirdim. Elektronik markette ben mouse'u değiştirdim arkadaşlar. Gibi. Yani bir şeyi değiştirmek. Annenize bir tişört aldınız. Annenize bir tişört aldınız ve mesela medium beden, medium M, medium beden biz böyle kullanıyoruz. X beden, XS beden, medium beden, large beden, X large beden veya çok büyük XX large beden. Bunu kullanıyoruz Türkçe'de. Ve Maalesef anneniz size dedi ki, kızım, oğlum bu tişört benim bedenim için uygun değil. Bu tişört küçük. Lütfen değiştir. Siz medium aldınız. Anneniz XL beden istiyor. XL. Tamam anne, ben değiştireceğim. Yarın değiştireceğim. Ve bir gün sonra mağazaya gittiniz. Affedersiniz. Bu annem için küçük. Değiştirebilir miyim? XL beden alabilir miyim? Tabii tabii. Bu hangi beden? Bu M beden. Medium beden. Tamam, ben size buyurun X large veriyorum. Buyurun. Teşekkür ediyorum. Ben tişörtü değiştirdim. Başka beden. Rusça'da razmer diyorlar. Başka beden ile değiştirdim arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Bu arada Dagli Ceylan, Türkçe dersimin saatini değiştirmeyi düşünüyorum. Dagli değiştirmeye no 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 no. Değiştirmeyi düşünüyorum. Bu daha iyi çünkü akuzatif ile çalışıyor. Ben bu tişörtü değiştirmeyi düşünüyorum. Mümkün mü? Ben bu fareyi değiştirmeyi düşünüyorum. Mümkün mü? Meyi düşünmek. Değiştirmeyi düşünmek. Düşünmek akuzatif ile çalışıyor. Ben değiştirmeyi düşünüyorum. Örnek, benim telefonum Samsung Note. Tamam mı? Ben yeni bir telefon almayı düşünüyorum. Telefonu değiştirmeyi düşünüyorum. Tamam. Çok iyi. Evet ve üçüncü fiil inanmak. İnanmak arkadaşlar. To change, Siva, teşekkür ederim. Ve Anor, hayatımı değiştirmek istiyorum. Anor, harika cümle. İstemek. Ne istiyorsun? Ne? Bakın burada suffix yok, ek yok. Ne? Değiştirmek istiyorum. Ne istiyorsun? Araba almak istiyorum. Ne istiyorsun? Gezmek istiyorum. Ne istiyorsun? Açım, yemek yemek istiyorum. Ne istiyorsun? Su içmek. Luk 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 luk. Su içmek istiyorum. İstemek. What do you want? Ne yapmak istiyorsun?
Spor yapmak istiyorum. Bu versiyonda var dostlar. Evet, inanmak arkadaşlar. Yani arkadaşlar inanmak kelimesini açıklamak istiyorum şimdi. Açıklamak istiyorum. Bir şey hakkında düşünmek ve tamam ben yapacağım. Ben yapabilirim. Evet. İnanıyorum. Yapabilmek için arkadaşlar düşünmek ve bunu hissetmek. Örnek. Ali Bey, ben inanıyorum. Çok iyi Türkçe öğreneceğim. Ben inanıyorum. Süper. Veya bir arkadaş var. O size bir hikaye anlattı. Bir hikaye anlattı. Sana inanmıyorum. Mesela <laughs> onun sözlerine inanmamak. Onun hikayesine inanmamak veya tamam tamam sana inanıyorum. Örnek. Buluşacaksınız. Siz arkadaş ile buluşacaksınız. Fakat o geç kaldı. Geç kaldı. Bir saat beklediniz. Arkadaş geldi. Ya çok özür dilerim. Çok trafik vardı. Gerçekten çok trafik vardı. Tamam, sana inanıyorum. Sana inanıyorum dediniz. İnanmak A, E ile çalışıyor. Sana inanıyorum gibi. Evet, <clears throat> açıklamalar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hikaye başlıyor. Çalışmak, değiştirmek ve inanmak. Sizin cümleleriniz. Hüsniyan hoş geldin. Ben arkadaşlar ile çıkacaktım. Maha'nın cümlesi. Ama sonra fikrimi değiştirdim. Maha, fikrimi değiştirdim. Evde oturup ders çalışmak istedim. Bravo, bravo, bravo. Güzel cümle. Asat, gelecek planlarımı tamamen değiştirmek istiyorum. Asat, you are wonderful. Madina, İstanbul'a geldiğimde öyle çok şeyler değiştirdim ki lazım burada. Veya öyle yok, çok şeyler değiştirdim. Çok ve larler olmaz. Çok ve larler yok. Çok şey değiştirdim. Mesela çok kitaplar. Çok kitap. Çok insanlar. Çok insan. Çok kalemler. Çok kalem. Tamam mı? Çok larler. Olmaz.
Çoklarlar imkansız. Evet, başlıyorum hikayeye arkadaşlar. Bu hikaye çalışmak, değiştirmek ve inanmak hakkında. Benim bir arkadaşım var. Bu arkadaşım farklı bir insan, enteresan bir insan. Ve bu arkadaşım bana kendisi hakkında bir hikaye anlattı. Evet, kendisi hakkında bir hikaye anlattı. O çok büyük bir şirkette çalışıyordu. Çok büyük bir şirkette çalışıyordu. Bu şirkette yaklaşık 5 yıl çalıştı. Evet, arkadaşım 5 yıl çalıştı, çalıştı, çalıştı. Fakat kariyer için bu şirket uygun değildi. Arkadaşım kariyer yapmak istiyordu. Kariyer yapmak, yani daha iyi yerde çalışmak. Mesela normal işçi olmak, sonra yönetici olmak, sonra müdür olmak, sonra genel müdür olmak, sonra CEO olmak, kariyer yapmak istiyordu. Fakat bu firmada mümkün değildi. Bu firmada mümkün değildi. Sonra arkadaşım bu firmadaki işten ayrıldı. Evet, o firmayı yani işini değiştirmek istedi. Başka bir firmada çalışmak istedi. Arkadaşım işini değiştirmek istedi. Başka bir firmada çalışmak istedi. Fakat bizim ülkemizde kriz var. Evet, ekonomik kriz var. İş bulmak kolay değil. İş bulmak kolay değil. Arkadaşım uzun zaman, uzun zaman iş aradı. Ali Bey iş yok Ali Bey, ben gidiyorum fakat benim için uygun iş yok dedi bana. Yaklaşık bir ay iş aradı. Ben ona sordum. Pişman oldun mu? Sen bir aydır iş arıyorsun. Pişman oldun mu? Hayır Ali Bey, pişman olmadım. Şimdi rahatım ve inanıyorum bir iş bulacağım. Güzel, iyi bir iş bulacağım. İnanıyorum diye söyledi. Evet, arkadaşım bana böyle söyledi. Bir ay bitti. Sonra Bir ay 15 gün sonunda arkadaşım yeni bir iş buldu. Evet, farklı bir firmada, yine global bir, büyük bir firmada iş buldu. Ve arkadaşım buraya gidip bu firmada çalışmaya başladı. Ve çok iyi bir haber verdi. Ali Bey, bu firmada benim için kariyer yapmak mümkün. 2 ay sonra veya 3 ay sonra ben yönetici olacağım. 1 yıl sonra müdür olacağım. Kariyer yapmak, yükselmek burada mümkün diye söyledi. Ben de çok sevindim ve biz bu olayı beraber kutladık. Nasıl kutladık? Pastaneye gittik ve pasta yedik. Hatta pasta ile beraber baklava yedik ve meyve suyu içtik. <laughs> Tabii ki pastayı, baklavayı ve meyve suyunu arkadaşım ısmarladı. Çünkü bu bir kutlamaydı. Bitti. Evet, hikaye bu kadar arkadaşlar. Benim arkadaşım hakkında bir hikayeydi. O bir firmada çalıştı. Firmayı, yani işini değiştirmek istedi ve iş aradı, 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 bulamadı ama inandı. Ben iş bulacağım dedi, inandı. 1,5 ay sonra buldu ve bu yeni firmada kariyer yapmak mümkün. Ve biz bu olayı, bu durumu beraber kutladık. Nananam. Tebrik ediyorum Muhammed. Yeni firman senin için inşallah çok iyi olacak Muhammed. Ali Bey, teşekkür ediyorum Ali Bey. Gibi. Tamam arkadaşlar, bu şekildeydi. Umarım sizin de hayatınızda değiştirmek istediğiniz şeyleri siz değiştirebilirsiniz. Çünkü insanlar bazı şeyleri değiştirmek istiyor. Arabayı değiştirmek, evi değiştirmek, bilgisayarı değiştirmek. Mesela ben benim bilgisayarımı değiştirmek istiyorum gibi. Veya mesela ne olabilir? Yeni bir elbise almak. Yeni bir elbise almak ve bu da eski elbiselerle yeni elbiseyi değiştirmek gibi oluyor. Yani değiştirmek yeniden mutlu olmak için veya nasıl söylemek lazım? Farklı şekilde hissetmek için bazen gerekli. Bazen gerekli. Evet, sizler neler yazdınız? Bakıyorum.
Tamam. Estağfurullah. Böyle bir isim var. Bu kıyafetler... Pardon Esra'ymış. Ben estağfurullah okudum. Esra, özür dilerim. Esra. Evet, Esra El Fallah. Esra El Fallah. Ben hızlı okudum. Estağfurullah okudum. <laughs> Pardon. Bu kıyafetler bana çok büyük geldi. Onu değiştirebilir miyim? Süper cümle Esra. Dali, sana gerçekten inanmıyorum. Süper cümle. Asat, sen bunu yapabileceğine inanıyorum. Asat, senin bunu yapabileceğine inanıyorum. Senin bunu yapabileceğine inanıyorum. Daha iyi. Evet, Mira hoş geldin. Mersi hoş geldin. Maryuma her şeyi değiştirebilir ama değişmeyen tek şey değişimdir. Güzel cümle. Her şey değişir. Bu cümlenin tam versiyonu her şey değişebilir. Değişmeyen tek şey değişim. Çok güzel. Mozgan Hanım merhaba, hoş geldin. Merhaba Fukus Nimir. Evet, to believe Shiva. You are wonderful. İnanmak, to believe. Bana inan. Evet, Purple harikasın. Evet, Anisa Muhammed. Merhabalar. İyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. Çok naziksin. Evet, açıklamak, to explain. Lili, çok sağ ol. Evet, Craft. Ben seni inanıyorum. No, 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 no. Ben to you. Ben sana. Sana. Ben tibye. Ben sana inanıyorum olacak, tamam mı? Arkadaşlar, inanmak, kime inanmak Türkçe'de? Kime? Ali Bey, ben sana inanıyorum. Arkadaşım, ben sana inanıyorum. Mesela arkadaş size konuştu, konuştu, konuştu. Yalan söylemiyorum dedi. O, yalan söylemiyorum. Bana lütfen inan dedi. Tamam, sana inanıyorum. Sana inanıyorum. Aa, çok teşekkür ediyorum. Seni seviyorum arkadaşım gibi olabilir. Sana inanıyorum. Lütfen bana inan gibi. Evet arkadaşlar, hikayemiz bu kadardı. Bakalım diğer arkadaşlar. Marina hoş geldin. Aa, Annor, gözlerim inanmıyorum. Annor, gözlerime inanmıyorum. Aa, çok güzel, çok harika. Gözlerime inanmıyorum. Hatta inanamıyorum diyor Türkler. Yazıyorum, yazıyorum. Gözlerime inanamıyorum. <gasps> Süper. Veya tam tersi kötü şey için olabilir. Gözlerime inanamıyorum.
Evet, bu popüler arkadaşlar, yazdım. Hatta bunun hakkında hadi bir olay anlatayım. Gözlerime inanamıyorum. Ben bunu internette gördüm. Çocuklar var. Kardeş onlar, iki çocuk. Belki 4 yaşında, belki 5 yaşında. Anne veya baba evde salona geliyor. Salona geliyor. <laughs> Çocuklar televizyona ne yapmışlar? Galiba Nutella. Nutella'yı almışlar ve televizyona sürmüşler. Her yerde Nutella var. Çikolata. Anne veya baba söylüyor. Gözlerime inanamıyorum. Nutella, Nutella, Nutella. Bu ne çocuklar? Heh. Her yerde Nutella var. Salonda, televizyonda, koltukta. Her yerde Nutella var. Anne böyle söylüyor veya baba. Gözlerime inanamıyorum diyor. Tamam. Evet arkadaşlar, çok teşekkür ediyorum cümleler için, yorumlar için. Ben şimdi gidiyorum. Çünkü şimdi yemek yemem lazım ve sonra benim online dersim var. Kendinize iyi bakın. Bu Instagram'da canlı yayın ama YouTube'da bu bir video arkadaşlar. Bu önemli Instagram için ve YouTube için, algoritma için önemli. Kendinize dikkat edin. Sonra başka videoda başka fiiller ile 3 kelime bir hikaye ile sizinle buluşmak istiyorum. Şimdi hatırladım. Şimdi hatırladım. Siz lütfen bana aşağıya 3 kelime yazın. Benim kelimelerim var biliyorsunuz. Siz de 3 kelime yazın. Ben o kelimelerle hikaye yapmak istiyorum. Sizin kelimelerinizi alacağım ve hikaye anlatacağım. Olur mu? Olur. Anlaştık. Tamam, anlaştık. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizi seviyorum. Kapatamadım. Ve şimdi kapatıyorum. Hoşça kalın.